Selam pıtırcıklarım, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün abi Buz Diyarı Challenge'da. Biliyorsunuz dördüncü sezondan beridir ben bu oyunu oynuyorum. dördüncü sezondan beridir bana Buz Diyarı çıkmıyor. Gençler bir istek atmayın pıtırcıklar. Akşam yayında görüşürüz. İstek atmayın bir. Akşam yayında bol bol oynuyoruz zaten. Ee, ben Buz Diyarı çıkmadı. Ben de Barış abiye ulaşmaya çalışıyorum. Arkadaş ben iki ay önce asker, askerden geldim. Askerde bile Sayın Cumhurbaşkanımıza bile ulaşmış adamım. Ulan Barış abiye ulaşılmıyor ya. Ya vallahi Barış abiye ulaşılmıyor abi ya. Barış abiye ulaşmak imkansız. Ulaşamadım. Ben de Barış abi böyle bir video çektim. Burada benim lan oğlum istek atmayın, kilodunuzu yırtacağım şimdi ha. Abi beş yüz altı yüz tane klasik var. Ee, yedi yüz sekiz yüz tane malzeme var. Ee, A G, A G ile A G ile birlikte ya yedi yüz sekiz yüz malzeme yapıyor. Ya da A G'de A G ile birlikte fazla yapıyor. Malzeme sandığından da klasik çıkıyor. Yani toplamda bir altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz klasik ol, yedi yüz klasik falan var. Ee, malzeme daha da fazla. Premium da var. Ondan sonra şöyle aşağılara inelim. Var abi sandık ya. Sandık var da. Sandık, çok sandık var Barış abi ya. Ben senin açmanı istiyorum ama sana ulaşılmıyor. Şöyle e, parçacığı da görüyorsundur abi, malzeme parçacığını falan. Klasik burada da var abi bak, klasik sandık. Ya klasik sandık falan var abi. Ben seni çıkartacağına inandığım için e, klasik sandığı <laughs> seni çıkartacağına inandığım için sana e, dedim Barış abi açsın da Barış abi sana ulaşılmıyor. Ne ulaşılmaz adamsın ya. Vallahi bak ben sana ulaşamadım abi ya. Ya Discord'dan da çok anlamıyorum. Kendi Discord sunucum var. Soktuğumun Discord'undan anlayamıyorum ki abi. Geldim Discord'da ne yapacağımı bilemedim. Senin Discord'da zaten ben bir senedir varım da. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Nereye yazacağımı da bilmiyorum. En, Instagram'dan yazdım sana. Ulaşan, ulaşamıyoruz sana Instagram'dan. Mami abi mi ilgileniyor? Alihan mı ilgileniyor? Onlar da hani hiç bakmıyorlar ki. Habire bir mesaj yazıyorum. Önce de yazdım ben sana ayrıyeten. Hani bundan belki askere gitmeden önce de yazdım abi benim sandıkları aç diyor. O Instagram hesabım kapandı abi. Yani böyle e, bir şeyimiz var abi. Açarsan vallahi mutlu olurum. İnşallah telif atmazsın bu videoya da. <laughs> İnşallah telif atmazsın. Ee, yani bir sandıklarımızı açıver abi ya. Artık buz diyarını bir ben çıkartamadım abi. Ben ne sandıklar açtım. iki bin sandık açtım. Bu soktuğumun oyunu vermiyor bana buz diyarını. Ya benim telefonda ya YouTube'a başlayalı beri bu telefon var elimde. Ya bu telefonda bir cenabetlik var ya bende bir sıkıntı var. iki bin sandık mı açtım? yedi yüz sandık mı aç açtım? Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Yani bunu çıkartırsan nerede lan o klasik sandık? Yani bu buz diyarını çıkartırsan sen çıkartırsın. Daha üç günü var da. Ne zaman bana geri dönüş yaparsın bilmiyorum abi. Ben hemen yazarım ama. Ben ulaşılabilir bir adamım. Senin gibi değilim abi. Sen ulaşılmıyorsun ya. Ya tamam yoğunsun abi, biliyoruz. Seni takip ediyoruz. İki kanalı hatta üç kanalı yürütüyorsun. Uğraşıyorsun falan. Yayınlar falan.
İnşallah geri dönüş yaparsın abi. Bayağı bir sandık var. A G'yi de harcayabilirsin. altmış bin A G var. Zaten malzeme sandıktan da ben inanıyorum. Ee, şey alacağına. Ee, neydi onun ismi? Kırmızı öğe alacağına da inanıyorum. Hem benim e, kaç üç üç tane falan kaldı galiba destansı gösterişe. Bir de kardeşine destansı gösteriş alırsın abi. Çıkar, illa ki çıkar. iki bin tane sandık açacaksın abi ya, malzemedir, klasiktir. Sen çıkartırsın ya, ben sana inanıyorum Barış abi. Çünkü bu soktuğumun oyunu bana vermiyor. Bu P U B G para tuzağı abi. Ben, sen her U C'ye yatırdığında benim içimin şeyleri gidiyor. Ee, her sandık açtığında o yatırdığın U C'lerde ben kafayı yiyorum. Çık yani o hele hele o premium sandığına harcadığın U C'ler var ya, adama kafayı yedirtir ya. Çıkmıyor abi, P U B G dolandırıcı. Fırsatçı bunlar abi. Dördüncü sezondan beridir oynuyorum. Abi ben bu oyuna yatırdığım U C otuz iki bin U C. sekiz bin U C maskaraya yatırdım. sekiz bin U C M yedi yüz altmış iki küçük midilliye yatırdım. on altı bin U C Godzilla A V M'ye yatırdım. Başka da U C'ye yatırmadım. Ben dördüncü sezondan abi dokuza kadar mı ona kadar mı Royal Pass'ta hep tekrarlaya tekrarlaya aldım abi. Bir altı yüz, altı yüz, altı yüz altmış U C'ye yatırdım. altı sezon boyunca hep aynı U C ile Royal Pass'ı yükselttim. Şimdiki gençlere de onu tavsiye ediyorum. Gençler yatırmayın. Vallahi bak bu oyuna para yatırmayın. Eskiden olsa ufak tefek yatırın derdim ama cidden artık abi cozuttu ya. Sen de farkındasın ama içerik üreticisi olduğun için bence, e, şey yapıyorsun. İnşallah abi açarsın. İnşallah bu videoyu görürsün. Seni de etiketleyeceğim. İnşallah telif atmazsın. Gençler Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abi öyle işte. Dur şöyle hesabı da göstereyim sana abi. Şöyle bayağı bir, ya bayağı bir kırmızı öğemiz falan var. Silahlarda abi şöyle laboratuvar diyelim. Şunlar var abi. Sen bilmiyorum abi, açarsın ya sen. İnanıyorum. altı yüz yedi yüz klasik, yedi yüz sekiz yüz malzeme oluyor. Çünkü A G ile kaç defa onlu çevriliyor bilmiyorum. iki bin yedi yüz A G'ye bir onlu. Bende altmış bin A G var. Ne yapıyor? on tane onlu yirmi yedi bin yapıyor. yirmi tane onlu elli dört bin yapıyor. Zaten yirmi tane onlu iki yüz sandık yapıyor. elli dört bin yapıyor. Ben niye hesap... Abi benim kafa gitti. Boş ver abi sen. Sen abi bak şöyle gösteriyorum. Eğer açmaya değer bir sandığın varsa zaten sen açarsın. Şöyle göstereyim abi. Şu popülerlikleri de abi senin için biriktirdim ha. Başkası için değil, senin için biriktirdim. üç yüz elli üç bak, arabam bile var abi. Duruyor bak, garajında duruyor arabam.
Kimseye atmadım. O arabayı kimler istedi biliyor musun? Kimler istedi, kimler kendini atmaya çalıştı da son anda telefonu elinden aldım. Bak kimler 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 istedi de zor kaçırdık. Oğlum lan git aşağıya. Abi şöyle bayağı ya buradan büyük ihtimalle bu videoyu Alihan ya da e, Mami abi falan görürse hesaplar ne kadar sandık olduğunu e, Alihan abi, Mami abi ya da Barış abi hanginiz hesaplayacak bilmiyorum da A G'yi de hesaplayın. Malzemeden çıkacak klasik sandığı da hesaplayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Barış abi inşallah geri dönüş yaparsın. Görüşürüz YouTube. Bay bay. Ha Barış abi bu arada e, videoyu kestim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada abi geri dönüş yapmazsan yemin ederim Taşçun'dan feribota biner gelirim abi. Vallahi senin açmanı istiyorum çünkü buz diyarını istiyorum. Ya ben sana normalde ulaştıydım. Nasıl ulaştıydım onu da söyleyeceğim. Benim moderatörlerimden biri Kıbrıs'ta okuyor. Kıbrıs'ta seni kafede maç izlerken görmüş. Beni aramış. Tabii biliyorsun abi senin de uyku düzeninin bu YouTube'dan dolayı yok. Ee, bizim de YouTube'dan dolayı uyku düzenimiz yok. Ben sığır gibi yattığım için, bu şahıs sığır gibi yattığı için, telefonu da açmadığım için e, senin yanına gelmemiş. Sen kafede maç izliyormuşsun. Ama o da öyle yalan oldu. En son abi buradan Taşçun'dan bineceğim. Aha beş dakika. Giderim Taşçun'a, tekneye binerim. Adana'ya uçağa gitsem Adana üç saat. Hiç gerek yok. Silifke'de oturuyorum abi bu arada. Mersin Silifke'de Taşçı beş dakika. altı kilometre. Taşçu'na varırım abi. Gemiye biner gelirim. En kötü yüzerek gelirim. Ama hava şartlarından dolayı gemiyle geliriz abi. Ee, senin açmanı istiyorum. Arkadaşlar bu arada bunu ister prim anlayın ister prim anlamayın. Yani prim kasacak olsam şimdiye kadar çoktan başka şeylerden kasardık. Ee, oyunda kimlerle denk geldik, kimlerle şey yaptık. Kasmak isteseydim kasardım. dokuz yüz küsür tane videom olmuş. Ee, bunca zaman kimseden prim kasmadım, kimseye sataşmadım, kimseden kimseye laf atmadım, kimsenin hakkında da yayınımda da konuşmadım. Ee, yani hiç gerek yok. Ee, kimsenin hakkında kötü söz, kimsenin hakkında hatta iyi söz bile bazen yani konuşmadık yayında. Bunu yorumlara gidip de yok prim kasmak içinmiş, yok şeymiş. Yani prim kasacak olsam iki yüz videom, üç yüz videom varken yani P U B G'nin en zirve, en zirve olduğu zamanlar prim kasardım. Lütfen rica ediyorum yorumlara gidip de prim kasıyorsun filan demeyin. Ee, sırf Barış abiye ulaşamadığım için bu videoyu çekiyorum. Kaç defa ulaşacak yerim de oldu bak işte Barış abi, ama işte sığır gibi yatıyoruz, yapacak bir şey yok, uyku düzeni yok. Görüşürüz arkadaşlar, tekrardan seviliyorsunuz. Oğlum ne kadar çok görüşürüz dedim bu videoda ya. Abi de bir aklıma bir şey geliyor ya. Keşke bir kağıda yazsaydım. Görüşürüz arkadaşlar.